Arkadaşlar herkese selamlar, Yasli T V'den ben Yaşlı Oyuncu. Bugün Choose Your Side tarafını seç e, adlı haritamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikli olarak e, Power beş miğfer aldık. Protection iki zırhımız var. Düştüğümüzde de canımızı yakmayan güzel bir şeyler var. Yan görevlerden şunu buldum. Esbern'i öldüreceğim. Ee, ev alamayabilirim. Krokel'lara sağdan gideceğim. Yüzüksüz olmaz değil mi? Yüzüğüm var. Şimdi burası banka mıydı? Şu bankayı bir aç bakayım. Ee, bana şunu ver. Krokelleri inine gireceğiz. Bunlar dursun. Ölürüm ölürüm şimdi. Üstümden gider gitmez. David için bir yerden, kütüphaneden alacaktık. Onu da alayım. Ee, biraz da yanıma para mı alayım? Silahım yok çünkü. Bir de silah alalım bakalım. Buraya bir şey koymuş muydum? Koymadım. Kütüphanemiz neredeydi bizim ya? Heh, kütüphane. Bundan mı görev alıyorduk? İstediğiniz bir şey var mı? Evet, iki tane var. İstediğiniz bir not var. At avı. Bir not var. Pekala, David'i tanırsın. Hanın karşısındaki müzik çalar. Sandığımda ona yazdığım eski bir notlar. Bunu ona ulaştır. Tamam. At avı neymiş? Tamam bak, köyün civarında üç tane haydut dolaşıyor. Onları bulup öldürmelisin. Böylece atlar haydutsuz kalacaktır. Ha, bir, bir, bir dakika. Birkaç kitap al e, demiştik. Oku eğlenceli olur. Dedik, kitap satın al. Korkmak, Melek Annem, Melek Annem Hanım, Tatlı Cadı, Seviyorum Tanrım, Seviyorum Tanrım bir. Korkmak. Şu Korkmak adlı kitabı bir alalım. Bakalım ha. Ne dersiniz? Şöyle su, suyun başında şöyle okuyalım. İnsanların çoğu kaybetmekten korktuğu için sevmekten korkuyor. Sevilmekten korkuyor. Kendisini sevilmeye layık görmediği için. Düşünmekten korkuyor, sorumluluk getireceği için. Konuşmaktan korkuyor, eleştirilmekten korktuğu için. Duygularını ifade etmekten korkuyor, reddedilmekten korktuğu için. Yaşlanmaktan korkuyor. Yaşlı oyuncuyuz çünkü. Gençliğinin kıymetini bilmediği için. Genç oyuncunun kıymetini bilmediği için. Bu cümleyi şöyle yapıyoruz. Yaşlı oyuncudan korkuyor, genç oyuncunun kıymetini bilmediği için. Unutulmaktan korkuyor, dünyaya iyi bir şey vermediği için. Ve ölmekten korkuyor, aslında yaşamayı bilmediği için. Güzel. Telefonum çalıyor.
Telefonum çalıyor. Telefonumuzu ne yapıyoruz arkadaşlar? Terbiyesizliğimizi bir yana bırakıp sessize alıyoruz. Saygımızdan ötürü işimize saygımız var. Ee, David'i bulacağız şimdi ya. David Han'ın karşısında dur. Han nerede? Han şu tarafta. Şu David'i bir bulalım. David şş, bak bakayım bir. Not için sağ ol. Notu zaman, yakın zamanda okuyacağım. Geri gidelim mi? Bize para verir mi? Ulan o müzik yine girdi orada ya. At avı. At avını şu iki silahla yapabilir miyim ya? Evet, bir. Of. İyi vuruyor. İki. İki oldu değil mi at? At avı iki oldu. Şimdi şurada mı var? Tamam. At avını da hallettik. At avi. Atlar için üzülme. Onlar sadece bir hayvan. Sana bir mızrak vermek istiyorum. Sivrileştirilmiş kuvvetlidir. Oo, tam da bana gerekiyordu böyle bir şey ya. Vallahi uf, sharpness. Tamam. Olayın ne lan senin? Ha, bunu da yanımıza alabiliyoruz. Bir gün yedi dolar, üç gün. Alayım mı lan bunu yanıma? Şeye dalarken, aşağıya dalarken. Neyse almayayım. Kendim gideyim. Beceremezsem alırım. Neredeydi şimdi o ev? Şöyle. Gidelim bakalım. Tamamdan uzaklaştık. Artistik yapma. Şurada. Hı. Deneyelim bakalım. bir, iki, iki. Oo, iki vuruş. Abi çok iyiymiş bu silah.
Slayers mağarasına geldik. Oo. Arkadan duyuyorsunuz mu? Ufak bir müzik var. Allah, bu müzik de mi şey lan? Gelin gelin. Gelin lan, alayınız gelsin. Allah. Dın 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 Allah müzik gitti. Oo, pastanın pastanından en büyük payı siz almışsınız burada paşam. Oh. Bak pezevenge vuruyor. Vurma lan. Geber. Buralık benlik bir şey yok inşallah. Oh. Paralar, paracıklar. Ötlensin hep paracıklar. Oh oh paracıklar. Paracıklar, paracıklar. Lider. Gerekli lider odası. Ulan benim nasıl açacağız orayı? O lider odasının anahtarını da bundan aldık. Bunlarda gizli bir şey var mı? Yok. Sly Krakeller savunun. Lider odası anahtarı. Bu ne abi? Ebesinin nikahı yani. Oo. Fena dövüştük ha. Bunu da alacağım. Gizemli not. Mesela ben buradan götüm götüm kaçayım da. Sonra okuruz gizemli notu. Ulan mouse da D P I mi düşmüş, ne olmuş?
Lan uyanmış herifler ha. Vay anasını ya. Değişik. Değişik ama başardık. Ee, adamı öldürdük. Şimdi arkadaşlar ben yalnız bu neler çıktığına bir bakalım. Smite iki, Fire Aspect bir, of. Power üç, oh. Ka- tahta kalkanım da varmış ya. Neyse, Krokaliler savunma kapısına tek başıma ineceğim. Şeylerle inmeyeceğim. Şimdi oradan adam alırsam sıkıntı olur. Banka neredeydi? Banka. Şimdi gider de o adama verirsem ben şeyi, bu Krokellerin öldürdüğünü, adam oradaki herifi bana verecek. Ben adamı durdurabilirim ama ya durduramazsam? Aç bakalım bankayı. Gizemli notu okuyacağız. Korkma, koyalım buraya. Ee, şu da bir dursun şimdilik. Bu güzel. Şu yanımızda dursun. Krokel kapısı yanımızda dursun. Bu da yanımızda dursun. Parayı at. Gizemli notu bir okuyacağım. Gizemli nota bakalım. Birçok soygun, birçok soygun gerçekleştirdik. Tek bir hedefimiz var. Ve bunu da hiç kimse bilmemeli. Beni öldürmek için arıyorlar. Dangward askerleri, sanki güçlü benmişim gibi. Danward yıkılmalı, tek isteğim bu. Bok yıkarsın Danward. Seni şerefsiz adi pislik, yalancı, düzenbaz, hain. Hı, aç bankayı, al bunu da al. Kitaplar orada. Askeri malzemeler burada olsun. Quest eşyaları burada. Ee, kıyafetlerimiz şurada dursun. Bunları da alırız gerekirse. Ben bir şu aşağıya ineyim bakayım bir. Krokellere bir şey yapabilecek miyim? Ya orası o kadar karanlık ki heyecanlanıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Onun için. Aha. Ne oluyor lan? Oğlum buranın da müzikleri maşallah. Şurada bir canım da olsun ya.
Abi hiçbir şey göremiyorum ya. Sonra bana kızıyorsunuz. Buradan mı gideceğiz? Oha! Oha yani. Adamı öldüremedik ki. Kaç metre boyundaymış lan bu? Chestmesi yok değil mi lan? Evet. Sanırım becerdim. Ha, bunun menzili düşük. Ha. Bilemiyor ki insan. Neyi bakalım? Ya hallettim, tamam mı? Hı. Oh. Karanlık göremiyorum. Yani ikinci ekrandan bakıyorum, oradan biraz daha açık yolumu buldum. Bayağı karanlık yani. Evet. Şimdi müzik sesi çıkmadan şu müziğin arkasında konuşa konuşa gidelim yani, ne yapalım? Şuradan bir yerden ya da yani bunu kapatalım bir şimdilik. Şimdi e, questlerden Krokeller sorununu kime götürüyorduk ya? Krokeller quest'ini kime götürüyordum ben?
Buna mı? Lan çalma lan. Yeter artık ya. Uyu spam kapı kapat. Bir şeye ihtiyacım yok. Tüccar. Tüccarda da yok. William. William onu da anlatıyor. Geç. Onları geç. Hiçbirine lazım değil. David'e lazım değil. Derek rica ederiz. Kevin sen de sıkıntısın. Kim istedi lan benden bu krokelleri? Neyse. Yardım için teşekkürler. Bu sırada sana kendi şövalyemi veriyorum. Ben. Beni takip et. E sen bana beni takip et. Aa, beş liraya beş gün. Oo tamam candır. dokuz lira mı aldı lan şerefsiz? Neyse. Gel bakalım buradan gidiyoruz gel. Hadi. Bunluk bir şey yok. Lan benden şeyi kim istedi? Heh git döv onları öldür. Bu her boka böyle saldıracak mı ya? Ulan ölür lan. Tamam gel bakalım. Gel bakalım. Gel bize şu görevi kimin verdiğini bulacağız. Artık kim verdiyse görevi. Bir onu bulalım bakalım. Bugün bunlar vermedi. Ee... Aa görevi şey verdiydi lan. Heh. Tamam. Bu verdiydi. Hay ooo. Dur lan bir şey vermiş. Krokeller avcı sembolü. Bunu ne yapacağız? Kıçımıza mı takacağız bunu? Evet. Yemelik memelik bir şey değil. Şövalye ticareti. on iki gold coin'im var. Tahta kalkanım var. Güzel. Quest kaldı mı üstümüzde? Yüzüksüz olmaz. Ev almak istiyoruz. Ee, yüzüğümüzü ver bakalım. Şu hatunla bir de evlenelim. Şövalye ticareti dursun. Yüzüğü alalım. Parayı atalım. Krokoller avcı sembolümüz. Şurada dursun. Mana ile birlikte. Şifalı eski regeneration veriyor. Çok da ihtiyacım yok şimdilik. Tamam bu ikisi güzel. Al bunu da yanımıza. Ya da yok ya, gerek yok mızrağa, ne gerek var? Benim gücüm yeterli. Üstümüz ne alemde? Ayakkabı gitmiş. Ee, bunlar iyi durumda. Zaten sende ne, ne var? Alt var, üst var. Tamam. Yürü bakalım Dark World'lu şövalye.
Evet. Evlenelim bakalım. Hadi hayırlısı. İnşallah kızın evi mevi vardır. Benim burada evim falan bir şeyim yok. Kızarır. Aman tanrım Wild, bu benim için mi? Seni çok seviyorum Wild. Seni çok seviyorum. Sana vermem gereken birkaç eşya var. Bildiğin herhangi bir şey var mı canım? Bildiğim kadarıyla aşkım değirmenin önündeki köprünün altında sandık var. Umarım size yarar. Onu önceden bulmuştum. Çok üzgünüm. Sana vermem gereken birkaç eşya var. Ha, bu da bir banka oldu bizim için. Hmm, güzel. Burada da var mı lan? Şöyle şöyle yapsak yok. Evet, o zaman hafiften. Aa, benim paralar buraya düşmüş. Bir de o kadar şey dedik lan. O zaman karı sana para vereceğim. Hı, tamam. Devam şövalye. O zaman benim burada yapacak bir şeyim kalmadı. Çünkü altınım yok. Onun kim? Aa, ödüm patladı lan. Şunu bir öldür lan. Heh, öldür bakayım onu. Ulan şerefsiz, niye peşimden gelmiyorsun? Neye bak ya? Ödümü patlattı benim ya. Onu hep unutuyorum ya. Nasıl ödüm patladı? <laughs> Ya dükkanı kaça satıyordu bu hayvan? İki torba. Ulan iki torba sana ev almak, herkese bir dükkan lazım. Ulan yüz altın karşılığında iki altın demek almak istiyorum. İyi geliri var. Tabii ben o kadar parayı nereden bulacağım? Neyse biraz daha gidelim bakalım, belki ee, şey ilerler. Bunları satın alan var mı lan? Bir dakika. Bunları satın alan var mı ya? Sen bir şey alıyor musun? Ev bakıyor. Tamam, sen ev bakıyorsun. Bu ne? Çiçek satıcısı. Sen bir şey almıyor musun ya?
Şş, Parker sen bir şey almıyor mu? Par lazım bana ya. Kütüphanede bir şey almaz. Aa, şey ne alıyor? Ee, yanlış yerden gittim. Gel kanki gel. Şey ne alıyor bu? Tüccar. Tüccar bir şey almıyor ki. Nasıl tüccarsa. Sen ne alıyorsun? Ok. yedi tane ok. Bilmem ne bilmem ne. Bilmem ne alıyor. Bu da bir bok almıyor ki. Pardon ya. Yuh, o da yüzüme kapandı. Bura benim odamda değil mi? Niye öldüreyim lan? Bana ne? Ya hiçbir şey satın alan yok mu? Rica ederiz de yavrum. Ha şu dışarıdaki bir şey alıyor mu? Dur bakalım bir. Dışarıdaki bir şey alıyor olabilir. Şuradan toplar götürürüz. Bu ne lan? Nereye gidiyorsunuz? Vagonu kullan. Kapat. Dur bakalım. Neye bakıyorsun? Anana bakıyorum. Buralardaymış. Öyle dediler. Şerefsiz. Kamptaki satıcı bir şeyler satıyor. Avcı gerek yok. Senin olayın ne? Senin olayın ne? Sen zeka özürlü müsün lan? Gel lan. Hmm. Sıkıntı. Aha. Ne olmuş lan buna?
Vagonu kullanınca ne oluyor? Şu vagonu da bir kullanmayı öğreneyim de. Daha sonra bölümü bitiririz. Hı. Evet, hiçbir yer çıkmadı. Güzel. O zaman ben buradan dümdüz yardıracağım. Sen olayın ne lan? Şunlardan da yanıma alayım da. Belki satarız. Bunlar da ben gelene kadar büyürler. Tamam, satarım inşallah ya. Evet, o zaman şu ileriki şehre bir gidelim bakalım. Burada yapmadığım bir şey kalmadı değil mi? Hepsini yaptım. Burada bir şey kaldıysa yorumlara yazın. Onları da yaparız. Tamam. İleri doğru gidelim bakalım. Yanımızda bir adam var. Sıkıntı yok. Beraber gidiyoruz. Yaralı adam kaç. Ne kaçacağım lan? Piçe bak, hareket de ediyor. Nedir durumun? Sen daha kaç gün takip ediyorsun beni? Daha days left down. Daha vakit var yani. Bu ne ya? Vagonu kullan. Archena köyünü biliyoruz. İyi, oraya gidebiliriz. Tamam. Monkham köyü. Monkham köyü anıtı yaptıran Nagort Kralı Kral Jovers. Buralarda arkadaşlar şey olabilir. Bir hızlıca bakayım. Bir chest göreceğim mi? Adamı aşağı ittim ha.
Hı. Evet arkadaşlar. Yokmuş. Evet. Burada e, kalalım o zaman şu anıtın orada. Duralım anıtın orada. Ve e, sonraki şeyimize buradan devam edeceğiz bölümü arkadaşlar. Dango, Dank e, Word'lu Şövalye ve ben e, bir maceraya atıldık. Monkam köyüne geldik. Bakalım bu köyde neler yapacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şu yukarıda çıkan i yazısından, kartlardan son serilerimiz son bölümlerine gidebilirsiniz. Hemen yine yukarıdan abone olabilirsiniz ve aşağıdan beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.